Evet, burası Aksu Vadisi. Tarih 21 Nisan 2005. 3 gün önce iki kellenin alındığı operasyonda girilemeyen mağaraya bu sefer girmeye geldik. Şu anda halen daha yerde 3 metre kar var. Vadi tabanında
Arif. O yandaki adama söyle. Onun ayağını sikeceğim bak ha.
şu anda alay komutanı
Komutanım ikaz ediyorum, ikaz ediyorum, ikaz ediyorum.
topçuya sövüyor arkadaşlar.
Sol tarafa indirecek komutanım.
Ne dangalak adam o ya. Yaptığı bir tek iş bu zaten.
Evet. Komple izlemiş olduğunuz bu vadi Aksu Vadisi, büyük bir ihtimalle mağaradakiler çıktı.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne oynuyorsun?
İndir oğlum biraz daha indir.
GTT'nin atışı devam ediyor. Evet. Bu istikamette karşıda gördüğümüz duvar gibi kayalıklarda Karagöl Vadisi'ne çıkıyor. Arazide şu anda ayak izi dahi yok. Aşağıda Yalçın Temel, Ramazan Asubay ve ikinci tim var. Evet, daha aşağıda alay komutanı, tabur komutanı ve diğer timler var. Karşıda JOAK ve taburun özel timi var. JOAK'lar 3 gün önce giremedikleri mağaraya şimdi girmeye çalışacaklar.
Biraz daha onun altına vur. Biraz daha onun altına vur.
Aslında manzara çok güzel.
Alın inşallah.
Ama işte çok riskli bir bölge. Ve aynı zamanda çok fazla kar var. Kar bütün hareketleri engelliyor.
Mesut var.
Oğlum ya. Bir böyle demek ki.
Oraya gelirken üzerinizden gelmeyin, yeni ilaç.
Ne faaliyet?
Evet, GTT atışlarını duyuyorsunuz. Mağarayı şu anda dövmekte. Geçen iki kellenin alındığı mağara tam karşımızda.
Komutanım biraz ayağa bakın kalkarsa zaten alır orayı.
Komutanım GTT 6 tane mühimmatı kaldı komutanım.
Yok, görüyor zaten.
Emriniz.